Assur'dan herkese selamlar. Serdar Başkan ben. Süper bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Yine bu videoda Assur'un akülü kırıcı delicisini test edeceğiz. Hafif, güçlü, taşınabilir ve akülü olmasıyla sizi kablo derdinden kurtaran gerçekten canavar gibi bir makine. Böyle bir taşıma kutusunda geliyor. Evet, cihazı açtık. İçinden bir kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıktı. Bu cihaz da Assur'un diğer bütün cihazları gibi 2 yıl garantili. İçinde 2 tane 21 voltluk batarya geliyor. Bunlarla uzun süre kesintisiz çalışabiliyorsunuz. Burada destek kolu var ve bir de hızlı şarj cihazı var. Şimdi bunlardan birini şarja takacağım. Diğerini de fabrikadan geldiği haliyle cihaza takacağım ve bununla bir takım testler yapacağız. Evet, şimdi bir de cihazı göstereyim size. Hemen bataryasını da takayım. <laughs> Gerçekten fişek gibi bir makine. İki yönlü çalıştırabiliyorsunuz. Buradaki mandalı ayarlayıp tetiği devir hassasiyetli ya da çekişleme hassasiyetli. Burada mod seçiyorsunuz. Kırmızı düğmeye basıp bu anahtarı çevirerek bu sadece darbeleme modu, çekişleme modu, darbeli delme modu. Bu da darbesiz delme modu. Burada bir tane destek kolu var. Destek kolunu hemen yerine takalım. Bu cihazlarda destek kolu önemli. Makine burkulma savrulma hareketi yaptığında bileklerinizi, kollarınızı korumanız için ya da bir yerinize çarpmaması için önemli. Ayrıca burada bir tane de seviye çubuğu var. Bunu bu destek kolundaki yuvasına takıyorsunuz. Şu şekilde. Ve delmek istediğiniz derinliği ayarlıyorsunuz. 5 cm delecekseniz bunu buraya çekiyorsunuz. Burada kırmızı düğmeye basıp bunu da yerine geri itebiliyorsunuz. Burada SDS Plus uçlarla uyumlu bir mandaren var. Otomatik olarak takıp sökebiliyorsunuz ve piyasadaki neredeyse bütün SDS Plus uçlarla da bunu kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi buraya biraz uç getirdim. Gördüğünüz gibi farklı uçlar var. Farklı markalar var mesela. Şunu takalım. Bu bir delme ucu. Taktık, kilitlendi. Sökerken de şunu geri çekiyoruz ve söküyoruz. Başka bir tane takalım. Bunda da uyumlu. Evet, neredeyse bütün uçlarla uyumlu dedik. Şimdi buraya bir tane delme ucu takalım ve biraz beton delelim. Burada daha önce testler için kullandığım bir sağlam kaldırım taşım var. Beton. Gayet de kaliteli bir beton. Şimdi bakalım, çok fazla güç uygulamadan şuradan delelim bakalım nasıl delecek. Şu an darbeli delme modunda deliyorum.
Müthiş ya. Evet. Bir de şöyle kırma gücüne bakalım sizlerle beraber. Bunu çıkarayım. Yani iyi bir uçla gerçekten çok acayip sonuçlar alabiliyorsunuz. Fena gerçekten. Bununla bir duvarı kolaylıkla yıkabilirsiniz diye düşünüyorum. Şunu takalım. Ki usta ellerde, tecrübeli ellerde neler yapabilir siz düşünün. Fiyatının da gayet uygun olduğunu hemen söyleyeyim. Şunu da eklemek istiyorum. Bu bataryalar, bu makine Assur'un neredeyse bütün bataryalarıyla uyumlu. Sahip olduğunuz setler varsa ya da sahip olduğunuz Assur cihazlar varsa onların da bataryalarını bununla kullanabiliyorsunuz. Bu videoda Assur'un akülü kırıcı delicisini test ettik sizlerle beraber. Hafif, kompakt, güçlü bir makine. Yanında iki tane pili ve şarj aletiyle birlikte gayet uygun bir fiyata buna sahip olabiliyorsunuz. Performansını az çok gördünüz diye tahmin ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kanalda pek çok inceleme videosu çekiyoruz. Mutlaka takip edin Assur'un YouTube kanalını. Assur'u Instagram'da da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere.